Merhaba, bu videoyu özellikle diz eklemlerindeki ağrılar için hazırladım. Ben Tamer Ayyıldız, Acupressure Qigong şifa uygulayıcısıyım ve medikal doktor değilim. Öncelikle her türlü rahatsızlığınızın tedavisinde önce hekiminize danışmanızı ve devam ettiğiniz tedavinizi asla terk etmemenizi önemli tavsiye ediyorum. TAY sistem uygulamalarını ve sağlık durumunuzdaki gelişmeleri hekiminizle de paylaşın. Diz eklem ağrıları yaşam konforunuzu olumsuz etkiler. Bu videoda hem TAY sistem ile akupressure noktalarına yapılan bası vuruşları ile nasıl şifa sağlayacağınızı anlatacağız. Hem de bir fizyoterapi uygulaması da olan ayaklara bağlanan ağırlıklarla evde diz eklemlerinizi açarak nasıl rahatlatacağınızı kapsayacağız. TAY sistem vücutta dolaşan yaşam enerjisinin vücudun çeşitli noktalarında bulunan bası noktalarının uyarılması ile aktive etme prensibine dayanır. Yaşam enerjisi vücutta kan ile damarlarda elektrik sinyali olarak da sinir sisteminde taşınır. Bu nedenle her uygulamaya her zaman boyun ve omuz bölgesiyle başlıyoruz. Bu sayede omuz ve boyun bölgesindeki sinir sistemini öncelikle uyarıyoruz. Omuz ve boyun bölgesine yapacağınız vuru masajı kulunçları ve kas tutulmalarını açarak vücudun beyne gönderdiği sinyallerin daha net ulaşmasına yardımcı olur. Teninizin hassasiyetine göre çıplak tene uygulamak yerine giysi üzerinden vuruş yapmayı tercih edebilirsiniz. Biz videolarda vuru yerlerini net olarak göstermek amacıyla çıplak tene uygulama yapıyoruz. Uygulama şekli kişinin tercihine göre değişebilir.
If you have osteoarthritis of your knees, in this video, I'm going to show you a tremendous exercise that can help relieve pain.
Amerikalı chiropractor, fizyolog Dr. Adam J. Story, diz eklem ağrıları için evde kolayca uygulayabileceğiniz çok basit bir yöntem öneriyor. Ayrıca özellikle diz iltihabı olan birçok insanın yaptığı bir yanlış uygulamaya da dikkatinizi çekiyor. Acupressure uygulaması videosuna neden bir fiziksel egzersiz koyduğumuzu sanırım merak ediyorsunuzdur. İnsan vücudu fiziksel egzersiz ve hareket olmadan kas ve kemik yapısını koruyamaz. Yapılan doğru fiziksel egzersizler hem bölgesel rahatlama hem de o bölgedeki vücut sağlık hafızasını canlandırarak şifa oluşumları başlatır.
Diz iltihabı kaynaklı ağrılarda yapılan en büyük hata kişinin diz eklemlerine yüklenerek üzerine güç uygulamasıdır. İki ana kemiğin beraber çalıştıran kıkırdak bölgesine yük bindirildiğinde bu bölgede zaten var olan sorunlar iyice artar. Oysa yapılması gereken eklemin arasını açarak hareket ettirmektir. Şayet diz eklemlerinizde sorun yaşıyorsanız, hele bir de fazla kilolarınız varsa koşmak veya yürümek yerine bisiklette pedal çevirmek sizin için daha iyi olacaktır. Çünkü pedal çevirmek dizlere çok daha az yük bindirir. Yüzme de aynı şekilde tavsiye edeceğimiz bir egzersiz şeklidir. Diz eklemlerinizde sorun yaşıyorsanız tavsiyemiz dizlere yük bindirmeyen bir egzersiz şekli uygulamanızdır. Şimdi evde kolayca yapabileceğiniz eklem ağrılarınızı hafifletecek bir egzersiz gösterelim. Yapacağınız ilk şey ayak bilekleriniz için 5 kilogramlık bir ağırlık almak. Gençler daha fazla bir ağırlık kullanabilir. Eklem iltihabı çok ilerleyenler ise daha az bir ağırlık tercih etmelidir. Yapacağınız şey ise yüksek bir yerde oturmak ve ayakları sarkıtmaktır. Bu şekilde ağırlık iki eklemin arasını açacak ve eklemlerde bir rahatlama oluşacaktır. Ardından bacaklarınızı sakin ve yumuşak bir şekilde sallıyorsunuz. Ayakları yukarıya kaldırarak eklemlere yük bindirmiyorsunuz. İşte birçok insanın yaptığı büyük hata da budur. Sadece sakin ve normal olarak ayakları sallanmaya bırakıyoruz. Bu şekilde eklemlerde negatif yükle pozitif hareket sağlayarak bir rahatlama oluşturuyoruz. Günde 3'er dakika 3 kez 9 dakikalık bir egzersiz tavsiye ediyoruz. Bu uygulamayı yapan birçok insan mucizevi bir rahatlama hissettiklerini söylüyorlar. Şimdi gelelim Tay sağlık çubukları ile akupressure noktalarını uyararak diz ve bacaklardaki ağrıların hafifletilmesine ve bu bölgenin şifalandırılmasına. Önce omuzlardan başlanması gerektiğini söylemiştik. Şimdi dizlerin altından itibaren videodaki gibi vuru masajı uygulamaya başlıyoruz. Bacağın dış kısmına, dizlerin altından ayak bileklerine kadar vuru uyguluyoruz. Bacak kısmını bitirdikten sonra ayak tabanlarına refleksoloji masajı uygulayacağız. Siyatik siniri topuğun arka kısmındadır. Şayet siyatik ağrısı çekiyorsanız topuk bölgesine yapacağınız vurular ağrılarınızı anında hafifletir. Ayak tabanının her bölgesine vuru masajı uygulaması yapmalısınız. Bu şekilde tüm vücudu ve organlarınızı canlandıracak, beyne gerekli şifa düzenlemeleri yaparak kendi ilacını üretmesi sinyallerini göndermiş olacaksınız. Özellikle genel siyatik ağrısı çekenler için Dizin yaklaşık 10 karış yukarısı, bacağın dış bölgesi önemli bir vuru masajı noktasıdır. Düzenli olarak videoda gösterildiği şekilde bacak ve ayak tabanı masajı uygulaması iltihabik diz ağrılarına çok iyi gelir. Kendi tecrübelerimden paylaşmak gerekirse yağmurlu günlerde uyku uyutmayacak kadar sızlayan bacak ve ayaklarım bu anlattığım yöntemlerle şimdilerde gayet iyi durumdalar. Umarım bu videoda anlatılanlar sizlerin de sağlığına katkıda bulunur. Diğer videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.